Ateş! Gel buraya.
Hemen git buradan.
Oğlum bir sakin ol lan. Ölüm kalım meselesi olmasa gelir miyim buraya?
Ne istiyorsun sen ya?
Ateş'im biraz sakin olur musun? Kardeşin de geldi zaten sabah sabah beni yerin dibine soktu.
Kız sana güvendi. Normal.
Lan ben elimdekinin en iyisini yapmaya çalışıyorum sizin için.
İlgilenmiyorum seninle.
Lan bir sakin olsana. Bak oğlum, bu Bora denen herif var ya, çok kuvvetli bir herif.
Başlarım onun kuvvetine.
Sen şimdi beni dinle. O otelin aşağısındaki çay bahçeleri var ya, oranın tapusu Haydar'ın üzerine. Bu herif orayı almak üzere şu anda. Eğer elindeki hard disk sayesinde o arsayı imar çıkartırsa otel hepten gider. Haydar'la konuşman lazım.
İyi ya işte. Çocuğunun dayısı değil mi? Bir çocuğundan diğerine geçmiş olur. Hiçbir şey olmaz, merak etme.
Lan oğlum saçma sapan konuşma be. Git Haydar'la konuş, şu satışı önle.
Ya sen nasıl beceriyorsun ya? Herkesi aynı anda kazıklamayı nasıl beceriyorsun sen?
Ulan ben sadece sizi düşünüyorum be. Annene orayı satalım derken de, o Faryalı iblisinden kurtulmak isterken de şimdi de. Ben sadece sizi düşünüyorum. Anladın mı?
Böyle var ya bazen ağzıma geliyor, geliyor. Yutuyorum.
Sen onu yutmaya devam et. Ama şimdi git Haydar'la konuş. Bu işi hallet. Anladın mı?
Pas. Bu çocuğa yardım edelim, hatırlat da. Şu Gümüşlük Spor Başkanı'na. Geliyorum gidiyorum hala sondaj kuyuları açık ya. Tek başına halledemeyecek bu tesis işini. Efendim? Kime gitti, oğluna mı? <laughs> Tamam. Bana bin lira borcum var.
Oğluna mı söylemiş?
E dedim sana. Ha, bir baba şov yapacaksa oğluna yapar. Eski karısına değil.
Tamam, hak ettin.
Ha şu Haydar işini de hallet, tamam.
Merak etme.
Dur dur ya. O bin lirayı ne yapalım biliyor musun? beş yüzü sende kalsın. Çünkü Yıldız geldi, onu da sen bildin. Kalan beş yüze de bir akşam muzaya gideyim ben yemeğe. Hesabı sen ödersin, tamam mı?
Tamam. Görüşürüz.
Ya bu dünyada adalete inanan bir tek ben kaldım ha. Hadi. Hadi gidelim.
Abime söyleyelim, Haydar'la konuşsun.
Biz mi gitsek lan? Yalansa ya.
Olsun, abim gitsin. Çekinir deli Haydar abimden. Biz bir Ferdi'yle bir şey halledip geliyoruz.
Ha Ateş?
Alo. Abi bir sıkıntı var herhalde ya.
Efe!
Bizim burada prim yaptı. Hoş geldin.
Sen arsa mı satıyorsun Efe'm?
Hey Allah'ım ya. Hemencik nereden duyuyorsunuz lan?
Ya satıyor mu satmıyor mu?
Ya geç otur hele geç.
Bırak ya oturacağım. Senin arsayı alanlar bizim oteli bitirecekler.
Ya benim arsayla senin otelin ne alakası var?
Ya Efe nasıl ne alakası var? Bizim otelin oradan denize nasıl iniyor? Ya senin arsanın içinden geçip inmiyor mu? Diye konuşuyorsun.
Ya oğlum orada bir şey yapamazlar ki. Oranın imarı bile yok.
Ya laf olsun diye konuşuyorsun ya. Ketenpereye getiriyorlar seni.
Getirsinler. Sen düşün, bana iyi para veriyorlar.
Eyvallah. Sen ben olduk ha? Eyvallah.
Sen ben yok mu?
Bilmem var mı? Sen anlatmıyor muydun şuracıkta aileyiz maileyiz diye? Ha, palavra sıkıyordun herhalde.
Aile miyiz?
Bilmem. Değil miyiz sen söyle.
Ya madem aileyiz, sana bir şey diyeceğim de utanıyorum be.
Ne soracaksın? Sor. Soruver. Tamam.
Ya bu benim arsayı isteyenler var ya, lüks otellerinde bir gece yapacaklarmış. Yengenle beni de davet ettiler.
Yarın mı?
Yarın bir şey günü müymüş neymiş?
Ha sevgililer günü.
E, tövbe estağfurullah tövbe. Yok öyle bir şey.
Şey, e, lafın geleceğim. Turgut Reis'in kurtuluşu.
Ha! Onun kurtuluşu. Söyledi bir yengene, pek sevindi kurtulmasına.
Kimin?
Turgut Reis'in kurtulmasına. Ya adam da çok çekiyordu biliyor musun? Bir yandan da yatalaktı.
Ya neyse ne. Bana bak gidiverirsiniz artık da başka yere gidiverirsiniz ha.
He.
Efeciğim şaka değil bu iş ha. Ciddi. Sen o arsayı sattın, bizim otel bitti.
Bitti mi?
Gitti, çektik bir şey gitti. Bu adamlar güçlü adamlar öyle imar izni olmayan yeri neye alıyorlar? Ha? Alır mı adam imar izni olmayan yeri? Alacak oraya bir şey, çekecek seti benim otelle deniz arasında duvar olacak. Ve müşteri denize inemeyince ne yapacak?
Oo. Biz aileyiz değil mi?
Vallahi ben öyle biliyordum. Aile izleyebiliyordum da.
Bir şey içer miyiz?
Hadi içiverelim gari. Getir ver. Bana bak.
Ha.
Satıyoruz mu satmıyoruz mu?
Yok ya, satılır mı? Aile üzülür mü be?
Efe'cim benim. Getir ver içerim bir ağzımızın şeyini pasını alsın.
Hadi getiriyorum şimdi.
Açık hava tımarhanesi. Açık hava tımarhanesi.
Güzelmiş.
Onu biliyorum canım yapmasını.
Haydar tamam. Sorun yok.
Oh be.
Pardon. Efendim Haydar Efe?
Lal kızım. Ya kızım ben bu arsayı satmaktan vazgeçtim be.
Öyle mi? Peki ne yapalım?
Bozulmadın mı?
Yok niye bozulalım kısmet.
Sağ ol. Ya tabii bizim yarınki geceki e, yemek yattı değil mi?
Yok davetli misiniz? Olur mu öyle şey?
Ana hala mı? Kız bana bak. Gelince sopayla kovalamayacaksın değil mi?
Ne söz verdiysek o.
Tamam kızım. Sağ ol. E, akşam sekizden sonra görüşürüz.
Bekliyoruz.
S- sağ ol.
Ne oldu? Öyle rutin işte. Ben bir kahve alıp geliyorum.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Tamamdır hallettik. Futbol takımları burada kalacak artık.
Ay çok sevindim ya. Ay çok sevindim.
Haydar Efe de tamam.
Gerçekten mi? Oh be. O kibirli herif de görsün gününü.
Dayanamadın gittin konuştun değil mi?
Gittim gördüm. Diyeceğimi de dedim.
Ne dedi?
Ateşle su yeğenini kabul edecekmiş. Tek derdi bu. Tuhaf bir tip zaten. Bir de geçmişte ben size bir iyilik yaptım gibi bir şey söyledi.
Allah Allah ne iyiymiş?
Anlamadım. Zamanı gelince anlarsınız dedi. Ne olabilir ki?
Ne bileyim ben ne olabilir? Bakacağız göreceğiz.
Ah. Hayırdır ne oluyor kız?
Evde kalacağım.
Ha şöyle. Babacın orada bekleyip o. Yalnız başına. Git tabii.
Bıktın mı benden abi?
Kız senden bakılır mı? He? Kara böcek. Senden bakılır mı? Kıvırcık, pıtırcık. Bakılır mı senden? Ne güzel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.